Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte polisleri peşimize takıp neler olacak onu göreceğiz. Şimdi şuradan paramızı alalım. Evet arkadaşlar, sen abone oldun mu? Peki like attın mı? Hemen hemen 5 dakika veriyorum size. 5 saniye içinde 1 2 3 4 5 bırak. Evet arkadaşlar, şimdi polisi peşimize takalım bakalım. Abi çık. Çık dışarı. Hadi gel. Silahım var. Ben ta. Gel gel gel. Ha hay. Vurdum. Sen de in lan şu arabadan. Bak bak bak, kaçıyor bir de. Oğlum senin burada ne işin var lan? Git lan buradan. Eyvah, polis geliyor. Sana sık. Ya mermiler nereye gidiyor? Benim sıktığım mermiler nereye gidiyor ya? İn lan araçtan. İn lan. İn lan araçtan. İn. İnsene oğlum. İnsan gibi. Sen ne yapıyorsun lan burada? Savaş çıkmış. O da burada dondurma yiyor. Çık. Bak bak bak, bayıldı. Bak bu ölmüş. İçinde ölmüş bu. Bak bak, şurada abimiz var. Bekleyin oğlum siz. Beni siz zorladınız. Sen istedin abi. Sen istedin. Öldü mü lan? Ölmemiş lan. Geber lan. Tamamdır. Eyvah, SWAT. SWAT SWAT SWAT. Geber lan o zaman. Onun bayağı bayağı SWAT geldi. SWAT geldi. Çok SWAT geldi. Çok. Acayip SWAT geldi. Çok SWAT geldi arkadaşlar, kaçalım. Çok SWAT geldi. Bak bak bak. Çok acayip SWAT geldi. Arkadaşlar hırsıza bakın. Çok SWAT geldi ya. Abi ben o kadar güçlü değilim de şu hırsız ne yapıyor ya? Bu denk gelmiyor ya benim mermilerim. Gel buraya pompalı. Oğlum sen burada ne yapıyorsun? Hadi gel, SWAT SWAT geldi, SWAT geldi, SWAT geldi.
Bak bak bak. Gidin lan peşimden. Ulan mermim bitti. Kaç kaç kaç. Mermimiz doldu. Evet. Abla sen ne yapıyorsun abla? SWAT'a karşı mıyız? Onlar kendileri istiyorlar. Benim suçum değil. Şşş, abi bak sen kaşınıyorsun. Sonra öleceksin. Göreceksin. Git lan sen buradan bir. Heh, abi sıçtın. Hadi polisler. Normal polis. Normal polis bu. Bu sıkıntı değil. Hadi hadi. Abla sen ne yapıyorsun ya? Abla bunu sen istedin. Al geber. Milleti bahçesine sokuyoruz ya. Geberin lan siz. Bayılanlar var lan. Ananı, helikopter geldi, helikopter. Şu bak bayılmış, öldü. Şuradaki bayılmış. Ya abi sen ölmüyorsun ya. Öl lan. Heh, abimiz öldü. Allah şükür öldü. Şimdi helikopter geldi. O sıkıntı. Şimdi şuradan paramızı çekelim. Aldık parayı. Evet. Ama bu helikopterden benim kurtulmam lazım. Koş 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 koş. Arabanın arkasına saklan. Bin arabaya. Bana mı sıkıyor onu? Kaçın arkadaşlar, kaçalım ya. Sık. <gasps> Robot. Şuradan ben sollarım ben bu adamı. Şuradan da solladık mı bunları? Koş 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 kaç. Bu araba çok hızlı değil ya. Ne oluyor? Bomba. Bize böyle motor gibi bir şey lazım. Huh. Abi bırakmıyor peşimi ya. Abi çık abi. Abla. Lan abla. Hepsi peşimde bir de ya. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar ya. Lan SWAT. Oh. Abi kaç. Ay abi biz. Polis abi görüşürüz ya. Keyfi yerinde valla polis. Lan iki helikopter geldi. Şimdi ben bunlarla nasıl savaşacağım ya? Bak bak. Bir helikopter geliyor. Şöyle döndük. Abi bak beni sinir etme. Ben hızlı bir araba bulacağım geleceğim.
Şuradan, orası deniz mi ya? Şuradan yandırarak gideriz dedim. Yok, deniz değil. Bas. Uhu. Oğlum bas lan, öleceğiz. Hadi ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Araba patlarsa biz de ölüyoruz. Bas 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 bas. Burada güvendeyiz. Burada güvendeyiz. Birisi gelemiyor. Ya hayır hayır hayır. Hadi polisler sıkıntı. Öl lan. Hayır hayır hayır. Bunu kendisi ister arkadaşlar. Arkadaşlar hadi geber lan. Sizin üstünüze atarım bunu ben. Sen de öl. SWAT geldi, SWAT geldi, SWAT geldi. Arkadaşlar reklam çıktı. Ben videoyu durdurup geliyorum. Hemen videoyu bitireyim geleyim.
Onlarca farklı mutfaktan binlerce restoran.
Evet arkadaşlar, reklamı bitirdim geldim. Şimdi bak. Hayır arkadaşlar ya, bazukayı alacaktık. Neyse, kostüm verdi, iyi. SWAT abi. Gidiyor mu? Gitmiyor mu? Ben sen istedim valla, benim suçum değil. SWAT abimiz. Sen ne yapıyorsun orada yarım saattir? Öleceğim mi? Öldü mü? Öldü mü lan? Hala da ölmemiş ya. Oyun acayip kasıyor. Şşş. Bak bak bak, orada sızmaya çalışmış. Ama ne yapmış? Başarılı olamamış. Ben oraya el bombam var mı ya? Bir el bombası alalım arkadaşlar. Neyse. Bunu izleteyim. Neyse boş verin. Şuradan bir el bombası. Molotof. Sis bombası gerekli mi? Alalım. Gerekli olur. Belli olmaz. Şuraya at sis bombası. Aa, elektrikmiş bu. Hii. Lan bomba. Bombayı seç, bombayı. Tamamdır. İki bombamız var. Ya oğlum. Dur ya. Heh. Sen istedin bunu. Abi şuna bak, doluştular ya. Bak bu abi de. Burada ne yapıyorsun abi sen? Gel savaşacaksan savaş ya. Of, arabanın üstüne uçurduk ha. Arabanın üstüne iyi uçurduk da. Oğlum biz öleceğiz. Hadi of, vurduk son anda.
Yes, bayıldı bayıldı bayıldı. Öl öl öl. Hadi başkaları gelecek ya. Oh, gelmemiş. Şu abi burada kaldığı için hoppa. O abi orada kalsın. <gasps> Eyvah. O abimiz biraz sıkıntılı bir abi. Onu öldürmemiz mecbur. O geliyor. Hayır, buraya gelme, buraya gelme, buraya gelme. Hayır hayır hayır. Hayır. Buradan çık. Abi gelme gelme abi. Özür dilerim ya, tamam. Ha, gelemiyor. Abi de beni <gasps> geliyor geliyor. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Öldüğüm için videoyu bitirdim. Çok uzun oldu. Şimdilik videoyu bitirelim. Sonra bir video. Bu videoya 10 like gelirse tır videosu gelecek arkadaşlar. Bu videoya 10 like gelirse. Ve görüşürüz.